Hoş geldiniz. Örümcek çekip oyama başlıyorum. Örümceğin tepesine 4 zincir çekip batıyorum. Yine aynı şekilde örümcek çekip şişime sarıyorum. 1, 2 araya da bir tane atlayıp 2 geçiriyorum. 3 tane dolduruyorum. Araya 3 zincir çekip yine aynı şekilde dolduruyorum. 4 zincir çekip 4 kere batıyorum. Araya örümcek çekip 4 zincir çekiyorum.
4 defa batıyoruz. Bittikten sonra bir zincir çekiyoruz ki sıkı olsun diye. Yine örümcek çekiyoruz. Aynı şekilde yine batıyoruz 4 kere. Takıldığınız yer olursa lütfen yorum olarak yazın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.